Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu dondurma ve bildiğim işte bu dondurma ve bu çikolata yiyeceğiz arkadaşlar, bu çikolatayı. Bunlar da arkadaşlar Kokorozi çikolata. Bu dondurma ismine bakalım. Bu da arkadaşlar aşkın tadı 5 TL. Bunun tadını, bunun şeyini arkadaşlar tadının fiyatını bilmiyorum ama arkadaşlar bu dondurma kremi biliyorum. Dondurma tadı arkadaşlar çok güzel. Sabah çektiğim video şey yapmıştım arkadaşlar. Sabah çektiğim bir videoda yemiştim arkadaşlar bunun aynısından bir tane. Çok güzeldi arkadaşlar. Bunun fiyatı arkadaşlar üstünde yazdığı gibi 5 TL. Bilmem gözüküyor mu? 5 TL arkadaşlar. Çok uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Ve aşkın tatlısını yiyelim arkadaşlar. Dondurmamızı. Biraz şimdi arkadaşlar erimiş olduğu için çok yumuşak arkadaşlar dondurma. Şöyle şey yapmaya çalışsam arkadaşlar inceler mi acaba? Arkadaşlar önden rengi şöyle bir şeyler. Karışık. Kısımdan da şöyle. Bir arkadaşlar çok soğuk şu an, alttan böyle buharını bırakıyor parmaklarımın ucuna. Yani çok soğuğa benziyor. Arkadaşlar soğukluğu bence gayet güzel. Tadı da efsane. Arkadaşlar reklam yapıyor gibi gözükmeyin, bu bir reklam değil. Ama bu dondurma çok güzel arkadaşlar. Bence gayet başarılı, lezzetli. Akıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu şu an yediğim kısmı lezzetli kısmı arkadaşlar. Bu yeşil kısmı arkadaşlar yiyorum, çok lezzetli. Birazdan da pembe kısmına geçelim. Bu yeşil kısmını biraz daha emcikleyene kadar arkadaşlar. Emcikleyene kadar. Yemeyeceğim. Yeşil kısmını arkadaşlar emcikledikten sonra bu sefer pembe kısmını emcikleyeceğim. Pembe kısmını yiyeceğim.
Evet arkadaşlar, yeşil kısmı çok minnacık kaldı ama orasından ondan bir şey olmaz arkadaşlar. Şimdi pembe kısmına geçelim. Arkadaşlar pembe kısmı da bayağı lezzetli. Bayağı güzel. Arkadaşlar siz hayatınızda hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Ben her atıştırmalık bir şeyler alınca arkadaşlar aldığımda bu sorunu yaşıyorum. Bir arkadaşlar sorunu anlamak için bir önce paketteki resme bakın, dondurma resmine. Dondurma resmine bakın arkadaşlar. Bir de çıkana bakın. Yani hiç alakası var mı bunların? Neden böyle yapıyorlar anlamıyorum ki. Ürünle paketin dışındaki resimle içindeki ürünün aynı olması çok iyi olur ama yapmıyorlar maalesef. Yani şu ürünle şunu aynı yapsanız ne olacak arkadaşlar? Yani olmuyor böyle, ayıp. Yani tüketici haklarına yazık oluyor arkadaşlar. Tüketici haklarına saygısızlık. Mesela ben bu dondurmayı tüketiyorum. Bana saygısızlık oluyor. Anladın mı hocam? Arkadaşlar. Alan kişi parasını verip satın alan tüketen kişiye yazık oluyor arkadaşlar. Saygısızlık yapmış oluyorlar. Tüketecekler yani. Yani bu millet ne yaparsa yapsın, ne yaparsa yapsın arkadaşlar. Şu ürünü de pakete aynı şekilde üretsin, aynı şekilde göster. Resim bastınız tamam. Resim üstündeki ürünün aynısını yapın, koyun paketin içine arkadaşlar. Yani düzgün yapın şu işi ya. Saygılı olun yani tüketici haklarına. Neyse arkadaşlar, daha fazla şey yapmayacağım. Konuşmayacağım. Şunu yiyip şunu hemen bitirip çikolatama geçmek istiyorum arkadaşlar. Çikolatamı yemek istiyorum.
Bir kenara koyalım. Ben bir ellerimi yıkayıp geleceğim, hem dondurma bulaştı. Evet arkadaşlar, elimi yıkadım. Şimdi şey yapalım arkadaşlar. Şöyle çikolatamıza geçelim arkadaşlar. Kokorodimize geçelim arkadaşlar. Kokorodi. Bize arkadaşlar bu çikolata şöyle görüyorsunuz, bu kırık gibi gözüküyor değil mi? Ama halbuki öyle değil. Sebebini şimdi görürsünüz açınca. Şöyle sonuna kadar yırtıyorum, kenara koyuyorum. Bunun parçasını. Arkadaşlar, demin söylediğim şeyin konunun sebebi aha da bu. Şöyle görüyorsun arkadaşlar, bölük bölük. İçi bisküvi, dışı çikolata kaplı bir tane küçük şeyler arkadaşlar, yiyecekler. Yani dışı çikolatayla kaplı bisküvi. Bisküvi. Şimdi bunun tadına bakıyoruz arkadaşlar. Bu ufak minik şey. İncecik bir şey. Arkadaşlar tadı çok güzel. Bir de arkadaşlar özür dilerim. Benim içinde bisküvi var diyordum, unutmuşum. İçinde arkadaşlar Hindistan cevizi parçalıkları var. Kokonat parçaları var arkadaşlar içinde. Ama gerçekten tadı çok güzel arkadaşlar. Yemin ederim çok güzel arkadaşlar tadı. Ben böyle Hindistan cevizi şeylere bayılıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Yani herhangi bir çikolata olsun. Çikolata olsun. Hiç fark etmez arkadaşlar. Markası tadı hiç beni alakadar etmez arkadaşlar, fark etmez. Mesela içinde Hindistan cevizi olsun arkadaşlar. Efsane severim arkadaşlar. Efsane oldu benim için. Tadı çok güzel. Şu an bir efsane diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim, bu kesinlikle reklam değil. Ben sadece ürünü beğendiğim için böyle konuşuyorum, övüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, herhangi bir çikolata olsun, tadı farklı olsun olmasın, güzel olsun olmasın hiç fark etmez arkadaşlar. Mesela içinde Hindistan cevizi parçaları olsun, kokonat parçaları olsun, benim için yeter arkadaşlar. Yeter arkadaşlar yani. Bayılıyorum işte. Çok seviyorum.
Arkadaşlar üstündeki çikolatanın görüntüsü şekli şöyle bir şey. İçinde kullandıkları Hindistan cevizi sosu şöyle bir şey arkadaşlar. Çok güzel. Yemin ederim mükemmel arkadaşlar. Mük çiçek. Çok sevdim. O zaman böyle bu tür şeyleri seviyorum arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Biraz fazla tatlı yediğim için su içip geleceğim arkadaşlar. Ondan sonra ürünlerin puanlamasını falan yaparız. Arkadaşlar suyumu içtim geldim. Ben videoya yetişmek istediğim için biraz da yanıma su aldım arkadaşlar. Bitirmedim orada. Sevindim de. Arkadaşlar şimdi gelelim şeye puanlamaya. Benim bu dondurmaya verdiğim puan arkadaşlar 10'da 9 puan. 1 puan arkadaşlar paketle bu paketlerin üstündeki resimle içindeki ürünün aynı olmamasına arkadaşlar 1 puan kırdım. O yüzden 9 puan arkadaşlar. Bu çikolataya verdiğim puan da arkadaşlar 10'da 10 arkadaşlar. Ben Hindistan cevizli ürünleri çikolatalı çok seviyorum. Bu da Hindistan cevizli bir çikolata olduğu için, bir ürün olduğu için çikolataya 10'da 10 puan verdim arkadaşlar. Dondurmaya da 1 puan paketle ürünün aynı olmamasından 1 puan kırdım. O yüzden 9 puan arkadaşlar. Puanlama bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.